Yüzünün buzlanması kaydıyla, buzlanması şartıyla yayın ve kayıt haklarını veriyor musun?
Evet.
Şimdi yaşadığın sorunu bize kısaca bir özetle bakalım. Ne sorun yaşadın, seni buraya getiren şey neydi?
Asker dönüşü rahatsızlandım ben hocam.
Evet.
Ondan sonra doktora gittim. Hocaya doktora gittim, hocaya gittim. Yani
Şu an kaç yaşındasın?
şu anda 39 yaşındayım.
34 yaşındasın.
39.
39 yaşındasın.
He. Nüfus kağıda göre. Ama normalde 43 yaşında falan. 73 doğumlu diyorlar yani. Başkaları.
Askerden döndün. Yani 19 sene önce bir rahatsızlandın, öyle mi? 19-18 sene önce.
Evet. Askerden dönüşüm.
Ne rahatsızlık yaşadın?
Ama psikolojik soruna girdim işte. Karşı cinse karşı ilgim tamamen gitti. Bayanları görmek istemiyordum.
Bayanlara karşı bir nefret mi, bir tiksinme oluştu içinde?
Evet. Evet. Kendim uzaklaşmak istedi. Mesela ben Sakarya'lıyım ama Adana Antalya tarafına kaçasım geldi. Köyden kaçıyordum.
Askerden geldikten sonra oldu ama bütün bunlar.
Evet.
Askerden önce veya askerlik esnasında hiçbir sorun yoktu.
2-3 ay geç. Hayır. Asker dönüşü. 2-3 ay geçtikten sonra yani.
Sonra
Ondan sonra işte hocalara doktorlara gitmeye başladım. Hiç.
kaç tane hocaya gitmişsindir şu ana kadar?
Duydum gittim hocam.
Yani 100 tane var mı?
O kadar yoktur da.
50.
25 20 tane falan vardır belki.
Gittiğin hocalarda sana ne teşhis koydular?
Bağlama, beynin bağlamışlar. Önün, evet, önünü kesmişler.
Beynini bağlamışlar. Bağlama büyüsü yapmışlar.
Evet.
Başka?
Bunları söylediler. Zaten ben söylüyorum ya hocam şimdi ben kendim bağlıyım diyorum karşı cinse karşı ilgim yok diyorum.
Hı hı.
O zamanlar yoktu. Şimdi evliyim ben bile yani şimdi hocam.
Evlisin, çocuk var mı?
Evet var.
Çocuk var.
Şimdi oluyor da yine istek mesela ben aşağısını hissetmiyorum şu anda.
Belden aşağısını hissetmiyorsun.
Evet. Avret mahallimi hissetmiyorum mesela.
Hmm.
Mesela kolumu hissediyorsun mesela dokunuyorsun. Bir de ben abdest falan aldığım zaman tekrarlama çok oluyor.
Bir vesvese ve takıntı oluyor.
Daha çok oluyor.
Hmm.
Mesela adam 2 dakikada veya 1 dakikada abdest alıyorsa ben 10 dakikada 15 dakikada zar zor alıyorum yani.
Peki
Şu anda namaz kılasım gelmiyor.
normal 5 vakit namaz kılıyor musun?
Bazen çok canım istiyor, bazen hiç istemiyor. Şu anda istemiyor yani.
Yani değişkenlik gösteriyor ruh hali.
Evet.
Peki bu dönem içerisinde, yaşadığın dönem içerisinde doktorlar senin üzerinde bir teşhis koydular mı?
Psikiyatri sorun diyorlar hocam. Film çektirdim.
Psikiyatrist ne sorun dediler buna, ne tanısı koydular?
Takıntı işte böyle bir.
Takıntı dediler.
Evet.
Takıntı hastalığı başka?
Panik atak böyle bir şeyler yani. Zamanla öyle şey öyle şey.
Hayır, kadınlara karşı isteksizlik olmanın panik atakla ne ilgisi var onu anlamadım.
İzmit'e araştırmaya gittim. Böyle söyledim. Onlar güldüler bana.
Güldüler.
Evet. Ondan sonra bir tane doktora gittim. Bir ilaç verdi bana. Onlar da yani bu açıkçası herhalde bu şeyi bilmiyorlar herhalde. Yani hocayla olan şeyi bilmiyorlar herhalde tahminim.
Ama peki muska taktın.
Taktım. Onlar taktığım zaman biraz bir şeyler oluyordu. Ama sonuca varamıyordu.
Muskayı taktığı zaman biraz değişme oluyor muydu?
Evet.
Kısa bir dönem.
Evet. Bayağı bir huzursuzluk.
Bir hafta.
Mesela şimdi bu kapıdan girdim, huzursuzlaştım. Oraya kadar bayağı bir tonuktum.
Bir takıntı başlıyordu.
Evet, şimdi şu anda beynimde falan vücudumda bir hareketlenmeye başladı yani. Bilhassa beynimde.
Şimdi cinsel arzular ve istek insanda genelde beyinle ilgili bir olaydır. Olay beyinle ilgilidir. Yani şimdi askerden önce normalde isteksizlik, cinsel isteksizlik sende yoktu.
Evet.
Askerlik esnasında da yoktu.
Evet.
Askerlik bitti, geldin.
2-3 ay oldu.
2-3 ay oldu.
Mayıs'ta geldim. Ağustos, Eylül aylarında bahsıyla kapıldım.
Peki o dönem içerisinde tabii gözleyememişsindir.
94.
Belki 2-3 ayda fark ettin. Kadınlara karşı bir isteksizlik olduğunu fark ettin. Bir sertleşme sorunu yaşadın mı?
Evet.
Bir sertleşme sorunu yaşadın. Ondan sonra peki bunun yanında bunun paralelinde bir de oradan gitmek istedin. Yani başka yerlere gitmek istedin.
Evet. Uzaklaşmak istiyorum mesela.
Yani bulunduğun memleketten.
Memleket. Evet.
Peki şöyle bir durum olmuş olabilir mi?
Bu arada birisiyle ben birisine çalışıyordum. Ben işi bırakacağım dedim. Bırakarsın bırakmazsın diye mesela söyledi. Ben de bunu kafaya çok taktım yani. Ondan mı acaba? Psikiyatri.
Yok. Peki şöyle bir durum olmuş olabilir mi?
Bahçede mesela meyvelerin dibine tuvalet falan ediyordum küçük.
O yüzden çarpılmış mı dediler sana?
İşte o acaba. Ben diyorum kendi kendime.
Zannetmiyorum. Öyle bir şey olmaz. Peki
Bir de biz üç kardeşiz hocam yani sözünüzü kesiyorum. Böyle sorunlar yaşıyoruz yani.
üç erkek misiniz?
Hayır, iki kız ben tek erkek. Yani psikolojik sorun ortanca.
Sen kaçıncı çocuksun? Kaçıncı çocuksun sen?
Ortanca.
İlk doğan kız. Evli mi?
Evli.
Kaç çocuğu var?
Üç.
Diğer kız kardeşin evli mi?
Dul.
Evlendi, ayrıldı. Kaç yıl evli kaldı?
Ayrılmadık. Kocası kaza geçirdi. Bir yıl, bir yıl o civarda.
Vefat etti. Onun kaç çocuğu var?
Yok. Çocuğu yok.
Ne kadar evli kaldı?
Bir sene falan.
Bir sene. Peki senin kaç çocuk var şu an?
İki. Birisi öldü.
İki çocuk var. Birisi vefat etti.
Evet.
<coughs> Nasıl vefat etti çocuk?
Doğdu. 2-3 dakika falan işte. Doğduğunu duydum. Bir de ondan sonra öldü dediler yani. 5 dakika yaşadım yaşamadım.
Kız mı erkek miydi?
Erkek.
Diğer yaşayan kız mı?
Evet. Ondan sonradan yaşayan kız.
Yaşayan kız. İlk bir erkek oğlun oldu ve
İkincisi kız, üçüncüsü oğlan. Şu anda onlar da 10-11 yaşlarında.
10-11 yaşında. Kaç yıllık evlisin?
2002'de evlendim. Şimdi pek beynim çalışmıyor yani hocam yani.
2002'de evlendin.
Evet. Kitap falan okuduğum zaman kafama girmiyor benim.
Yani 13 sene önce.
Yani asıl yani sorun isteksizlik değil. Yani bunun beraberinde psikolojik sorunlar oluyor yani mesela.
Peki askerden geldikten sonra,
Hissetmeme duygusu var mesela bende.
anladım. Askerden geldikten sonra annenle babanla evde büyük kavgalar ve tartışmalar yaşadın mı?
Hayır. Ailede mesela amcamla şeyler oluyor. Ben o konulara girmiyordum zaten. Onlar
Peki babanın amcanla kardeşleriyle böyle büyük problemleri oldu mu?
yengemle annem arasında oluyordu.
Ne oluyordu yengenle?
Geçimsizlik.
Aynı evde mi yaşıyorlardı?
Evet. Ben asker dönüşü öyle oldu. Öyleydi. Şimdi ayrıldık.
Köy eviydi.
Evet köyde.
Baban, amcan, başka kim vardı?
Dedem, dedem, halam yok.
Deden, halan.
O kocada.
Kaç kardeş baba?
Üç.
Bir kız, iki erkek diyorsun.
Evet.
Babanla amcan aynı evde kalıyorlardı.
Evet.
Dede de aynı evde kalıyordu.
Evet.
Peki evde dede büyük tartışmalara
İşte
maruz kalıyor muydu?
önlemeye çalışıldı ama işte acaba yuvayı yürütmek için biraz ses.
Babanla amca arasında herhalde tartışmalar.
Hayır, olmuyordu. Sadece yengemin kız.
Yengenle annen arasında büyük tartışmalar oluyordu.
Evet. Annem de uyumlu da yengem biraz şeydi yani.
Peki bu olayı sen bir büyüye yordun mu?
Veya annen yordu mu mesela, yengem büyü yapmıştır falan dedi mi?
Gidenler mesela başkasını yordular, birilerini verdiler ama ne yapıyor sonuçta kötü yapıyor insanlara. Gördüğüm yok ki.
Ama böyle bir büyüye yormadı.
Onu yormadım yani ben. Onu bana karşı yapacağını zannetmiyorum yani.
Peki o dönemde evde yaşanan büyük bir kavga veya tartışmada aile fertleri birbiri arasında böyle bir lanetleşme yapmış olabilir mi? Mesela deden kızıp da hepinize bir yukarıdan aşağı bir beddua etmiş olabilir mi?
Hayır yani. Şey mesela babam izinsiz bir işe gitmiş daha önce. Askerden önce mi askerden? Dedem bir beddua okumuş babama. Ondan sonra dönüşte zaten baş ağrısına girmiş.
Ne diye beddua etmiş?
Daha hala babam kurtulamıyor.
Baban sağ, hala başı ağrıyor.
Babam sağ, dedem sağ, evet. İş görüyorlarmış işte. Babam gitmiş fındık toplamaya. Dedemin sözünü dinlemeye çekmiş gitmiş yani. O da harmanı kaldırıyormuş o arada.
Peki o evde şimdi dede sağ, babaanne sağ mı?
Zor işte. Hayır.
Babaanne ne zaman vefat etti?
Biz doğmadan önce.
Eskiden. O zaman dede baktı yani babaya, amcaya falan. O büyüttü öyle mi? Evlenmiş mi dede?
Hayır. Çocuklarla geçinmiş işte abi.
Maşallah.
Babam erken evlenmiş.
Hmm. Peki babayla dede şimdi ayrı yerde mi oturuyorlar?
Beraber.
Amca?
O ayrıldı. Ben de ayrıyım şu an ama ben yine gidip geliyorum köye. Ben
Amca nerede kalıyor?
bir arkada kalıyor yani biraz aramız var.
Ev mi yaptı kendisi orada?
Evet. Ayrıldık yani biz.
Yer verdi dedi öyle mi?
Evet. Orta ortaya malları böldük.
Mallar bölündü. Bir kavga, lanet, tartışma olmadı herhalde.
Evet. Tartıştı yani o kadar değil yani. Öyle aşırı değil.
Yani herkes şimdi yerinde, yurdunda.
Evet. Yani amcamın hanımı çok kıskanç birisi de yani benim bir şey sahip olmamı istemiyordu herhalde.
Niye senin? İstemiyor.
Kıskançlıktan işte demek ki. Herkes bazı kişilerin bir kişiliği var.
Bu köyde kalıyorsunuz siz değil mi?
Evet, köyde kalıyorum. Ben şu anda ilçede kalıyorum.
İlçede kalıyorsun. Bir muayene edelim bakalım, bir bakalım durumuna. Bir stop yapalım. Kendini tutuyorsun geri düşmemek için değil mi?
Evet.
Kendini serbest bırak bakayım. Akım seni ne kadar çekiyor? Bunun bir şiddetini bir ölçelim. Düşersen de tutarız biz seni. Serbest dur bakalım ya.
Düşeceğim hocam, serbest bıraksam.
Bırakırsan düşecek gibi oluyorsun değil mi?
Ayaklarım dermanı gidiyor. Ben kendim bıraksam düşeceğim.
Tamam.
Bırakayım mı?
Bırakma, düşme. <laughs> Bırakma. Bırakma.
Şuradan aşağı çok yani bıraksam düşeceğim hocam.
Anladım. Anladım.
Tamam, tamam, sakin.
Tamam. Relax dur bakalım bir.
Kollarımdan çok sıkmaya başladı.
Ortada şiddetli değil mi?
Şiddetli solda. Sağa göre bir solda biraz var.
Burada en çok burada ağırlık.
Sakin. Tamam.
Evet.
Oraya da bakacağız. Sakin. Çekiliyor. Buradan yaptığımda da geri geldin değil mi?
Bırakmıyorum ben daha. Normalde bıraksam direniyorum yani.
Bırak bakalım.
Hiç direnme.
Hiç direnme.
Buna hiç direnme. Hiç.
Düşeceğim ama geriye düşeceğim.
Ben tutarım seni. Buradayım, yanındayım. Nasıl düşersin?
Evet,
Ben tutarım seni. Sakin. Sadece bırak.
serbest bırakıyorum.
Aynen.
Direniyor.
Evet.
Bak biraz arkaya gitti.
Yer değiştirelim.
Yap.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Muayene et bakalım abi.
Rahat. Var mı burada aşırı bir ağrı batma?
Var.
Çok mu?
Bayağı.
Normal.
Batıyor şu an.
Şöyle. Normal. Aşırı olacak. Bu da normal.
Evet bu çok şey.
Rahat bırak. Rahat bırak. Şurada ağrı var.
Var.
Çok fazla. Rahat. Burada daha fazla durabilir.
Allah'ım dedemin yaptığı bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım dedemin yaptığı beddua diyemiyorum ya. O an zaten sen derken sözünü bitirmeken bitiyor. Beyinden gidiyor hocam.
Peki şöyle de Allah'ım Dedemin yerine getirmediği gariban sevindirme adağından gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım dedemin gariban sevindirmediği şeyden sana sığınıyorum. Şeytandan sığınıyorum.
Gariban sevindirmediği şeytan nasıl oluyor? Bak Allah'ım, bak olayı biliyorsun aslında bak.
Kafama girmiyor zaten hocam benim. Olayı bak hissediyorum, anlıyorum ama dilimle şey yapamıyorum.
Analiz ettik aslında. Mesela de ki Allah'ım dedemin yerine getirmediği gariban sevindirme adağından gelen şeytandan sana veya Allah'ım dedemin yerine getirmediği adaktan gelen şeytandan sana sığınırım de.
Allah'ım dedemin adadığı adaktan sana diyemiyorum işte. Bak siz söylerken beynim şey yapıyor ama ifade edemiyor.
Bir kere daha ben tekrar edeyim.
Dilim
Allah'ım dedemin yerine getirmediği adaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım dedemin getirmediği adaktan sana sığınırım.
<laughs> Allah'ım dedemin yerine getirmediği adaktan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım dedemin adadığı adak yerine getirmediği adaktan karış işte.
Şimdi olay şöyle cereyan etti.
İfade edemiyorum.
Ben sana net olarak
Sizin söylediğinizi anlıyorum ama hocam dilimle şey yapamıyorum.
telaffuz edemiyorsun.
Anlatamıyorum.
Şimdi bak, sen ailedeki ilk erkek torunsun. Askere gittiğinde Allah alem deden torunum askerden gelirse bir gariban sevindireceğim diye ki sen gariban sevindirme adakları dedenin meşhur. Değil mi? Böyle bir adak adasa ne olacak? Sen nasıl geldiysen askerden bu sefer köyden soğuma eve gitmeye çalıştın. Adak yerine gelmeyince. Daha önce mesela köyü çok seviyordun, değil mi? Köyden hiç ayrılmak istemiyordun. Askerden geldiğin zaman köye hevesle geldin, değil mi?
Evet.
Ama ondan sonra köyden hep uzaklaşma ve kaçma hissi geldi sana.
Evet.
Peki uzaklaştın mı köyden? Gittin mi?
Şehir, ilçede kaldım.
İlçede kaldın.
Evet.
Mesela deden, baban falan seni çağırdı. Gitmiyor muydun o zaman köye?
Zor, zoraki.
Gittiğin zaman köye böyle nefesin daralıyordu. Sen de bir atak geçiriyor muydun?
Evet.
Ve duramıyordun, değil mi?
Duramıyordum zaten köyde yani.
Muhtemelen bu şekilde cereyan etti. Bu arada baban da dedenle arasındaki bazı arbedeler, yengelerin birbiriyle olan kavgaları, yengenle annenin tartışmaları falan. O arada muhtemelen deden de tabii eşi ölünce onları tek başına büyüttüğü için haliyle bu kavgaların arasında kaldı.
Evet.
Peki babana senin dedenin yaptığı net bir bedduayı hatırlıyor musun?
Hayır.
Hani demiştin ya böyle şeyde baban hani başında bir ağrı başladı babamın dedin.
O söylüyorlar onu sana. Onu ben anlatıyorlar da ben öyle biliyorum yani.
Nasıl anlatıyor?
Kendim yaşamadım.
Baban nasıl anlatıyor bu olayı?
Dedem anlatıyor işte. Gitti diye biz harman sürerken diyor.
Hı hı.
Ben tam yani bana adam lazım ama o başka yere işe gitti diyor. İşte gidişin olsun dönüşün olmasın bir şey demiş herhalde. Öyle bir şeyler yani. O da dönüşte zaten orada hastalanıyor öyle geliyor.
Hı hı. Baban hastalanıp geliyor.
Evet.
Baş ağrısı hastalığı mı?
Evet.
Başı ağrısı geçti mi babanın?
Hayır.
Sende de başında ağrı var.
Var da o kadar değil yani.
Peki babanın hiç aklına gelmedi mi dedene yaptığın bedduadan tövbe et demek?
Dedemin aklına gelmesi lazım.
Dedenin aklına.
Ara sıra geliyor ama tam demek ki istifade etmiyor.
Geliyor da işte ben hakkımı helal ettim falan diyor, belki de tövbeyi yapmıyor.
İşte.
Bir kere daha bir deneyelim bakalım duayı. Allah'ım dedemin yaptığı bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım de.
Allah'ım dedemin yaptığı bedduadan, şeytandan sana sığınırım.
Aç ellerini. Allah'ım dedemin yaptığı bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım.
Allah'ım dedemin yaptığı bedduadan, şeytandan sana sığınırım. Bilmiyorum hocam, ben şu anda yani beynim söylediğinizi şey yapıyor ama ifade edemiyorum.
Mesela Allah babamın yaptığı bedduadan gelen şeytandan sana sığınırım de.
Allah'ım babamın yaptığı bedduadan sana sığınırım.
Babamın yaptığı bedduadan gelen şeytandan.
Allah'ım babamın yaptığı bedduadan şeytandan sana sığınırım.
Baban kızdığı zaman beddua yapıyor mu?
Hayır.
Ama sağ kürekte var. Bu sana geri gelmedin, gitmedin, gelmedin köye, <laughs> gittin oraya falan diye arkandan bol bol dua mı etti sanki?
Bilmiyorum.
He? Yüzüne karşı ama aranız iyi.
Yüzüme karşı hiç rastlamıyorum. Bir şey yapmıyorum.
Ama senin köye gelmemenden rahatsızdı, öyle değil mi?
Evet.
İstiyordu, dinlemiyordun.
Evet. Ama hocam bir de biz üç kardeşle böyle sorunlar yaşıyoruz ama. Dedim ya şeyde daha önce. Psikolojik sorunlar yani. Ama sonuçta psikiyatri ilaç da kullanıyorsun, sonuca varamıyorsun.
Şimdi aynı durumu sen olsan, dedenin yerine kendini koy. Eşin ölmüş. Çocukları kendi başına büyütmüşsün. 2 tane oğlum var. Karıları evde birbirini yiyorlar. Ne dersin onlara? He?
O zamanlar amcam evli değilmiş herhalde de. Yani yalnız kaldığı için beddua okudum diyor. Ya, diye gibi yani ben. Sözlerini öyle anlaşılıyor.
Şu an mesela yapamıyorum ki duayı mesela. Yaptıysa yani ki beddua çıkıyor. Yeri belli. Şurada kontrol ettiğimiz yer. Dedenin yaptığı bedduanın yeri burası ki nefesin kesiliyor burada. Değil mi?
Evet.
Şurası.
Çok acı.
Bak burada aynı şekilde daha sert bastırıyorum. Burada yok. Var mı?
O kadar değil.
Şurası. Burada şey diyorlar buna. Şurada bir bölge.
Trapez.
Trapez bölgesinde. Şurada net hissediyorum. Dede şu an telefonla bir tövbe yaptırma şansı var mı?
Yok abi. Anca gidip anlatacaksın anca öyle.
Anneye gidip anlatacağım.
Yok yok. Gideceğim onu anlatacağım. İşte böyle böyle şeylerden dolayı anca öyle yapar.
Gittiğin hocalarda en fazla sana çarpılma sebebi olarak ne söylediler?
Yapmamış, yapmışlar dediler. Bağlamışlar dediler.
Sana büyü yapmışlar dediler.
Beynini bağlamışlar dediler.
Beynini bağlamışlar dediler.
Devlet memuru olamayacaksın dediler. Bir şeyler.
Peki senin böyle bir düşmanın yok ki, kim bağlayacak seni?
Şimdi hocam ben şeyde okurken eski böyle küçük yerlerde kızlar aslında okuyana şey olur.
Hı.
Genelde kızlardan bana şey vardı.
Mail vardı.
Evet.
Evet.
Ben de yani onlarla konuşuyordum yani telefonda.
Tamam. Konuş.
Yoksa onlardan gelen bir şey mi ben de anlamadım yani. Evleneceğim vaadiyle mesela evlenmedim.
Ama kimsenin kanına girmedin.
Hayır.
Konuşuyordun ama normal konuşuyordun.
Evet.
Telefonda konuşuyordun.
Evet.
Dedeye uygulamaları yaptıracaksın. Bir gariban sevindirme, böyle bir o adağı da bir yerine getirelim. Bakalım sonuç ne olacak, tamam mı? Stop yapalım.